Herkese tekrardan merhabalar. Hiç hızımızı kesmeden bugün de bir Web2 aracı tanıtımını yapıyoruz. Bugün sizlerle online olarak web tarayıcısı üzerinden e-dergi oluşturacağız. Ne özelliği var bu e-derginin? Herhangi bir sınır yok. Aslında var ancak biz buna sınır demiyoruz. Çünkü tam 500 sayfaya kadar bize e-dergi oluşturmamıza izin veriyor. Biliyorsunuz daha önce anlatmış olduğum e-kitap, e-dergi uygulamalarında belirli bir sınır vardı ancak bu uygulamada herhangi bir sınır yok. Tam tamına 500 sayfaya kadar e-dergi oluşturacağız. Hadi hiç zaman kaybetmeyelim, direkt videoya geçelim. Öncelikle uygulamaya giriş yapmamız gerekiyor. Google'a ne yazıyorsunuz? fliphtml5 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu Google'a yazdığınızda zaten direkt web site karşımıza gelecek. Peki bu uygulamada ne yapacağız? Bakın burada bir örnek var, göstermek istiyorum. Bu tarz dergiler yapacağız. Gerçek bir dergi gibi düşünün. Profesyonel çalışmalar, herhangi bir sınırlama yok. Tam tamına 500 sayfaya kadar. Şimdi arkadaşlar size bir uyarıda bulunacağım. Bu uygulamada şöyle bir özellik var. Diğer uygulamalardan farklı olarak siz buraya daha önceden hazırlamış olduğunuz PDF'leri otomatik yüklüyorsunuz. O direkt dergi haline dönüştürüyor. Yani online paylaşmanıza izin veriyor. Ve sayfaları çevirmenize izin veriyor. Onun dışında siz eklemeler, çıkarmalar yapmayacaksınız. Bu önemli bakın. Bunu bilmeniz lazım. Daha sonra sıkıntı yaşamayın. Bu uygulamanın en güzel tarafı da PDF sayfası önemli değil. 500 sayfaya kadar da PDF'iniz olsa sahip, yani kullanıcılarınız buna böyle sayfalara geçebiliyor 500 sayfaya kadar. Ancak sizin ne yapmanız gerekiyor? Bir Word dosyasında siz derginizi hazırlayın. Onu PDF'e çevirin. Çok basit bir sürü program var bunun için. Online olarak da var. Daha sonra o PDF'i buraya yükleyin. Otomatik olarak paylaşsın. Şimdi göstereceğim videoda. Hadi videoyu izleyelim. Hadi şimdi ne yapıyoruz? İlk olarak üye giriş yapıyoruz. Hemen sağ üstte bulunan Try Now diyeceksiniz veya Sign In diyeceksiniz. Ne yapalım biz? Sign In butonuna basıp üyelik girişimizi oluşturalım. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız? Her zaman yaptığımız gibi ya e-postanı gir ya şifreni gir ya da daha kolay olması açısından ister Google hesabına istersen de Facebook hesabına gir. Ben ne yapıyorum? Her zaman olduğu gibi Google ile giriş yapıyorum. Buraya tıklıyorum. Google ile giriş yaptığım anda zaten direkt ana sayfaya erişim sağladım. Herhangi bir izin istemedi benden. Herhangi bir soru da sormadı. Ana ekran böyle. Şu an boş bir sayfa beni karşılıyor. Ancak şimdi anlatacağım sırayla biz de bir dergi oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Artık ana sayfadayız. Üyeliğimiz tamamlandı. Hemen dergimizi oluşturacağız. 500 sayfalık isterseniz tabi. Bu herhangi bir sınır yok. Şimdi arkadaşlar sol tarafta My Flips kısmına artıya tıklıyorsunuz.
Burada bir klasör açılıyor. Bu sizin kendi klasörünüz. Ben bir tane deneme yapmıştım. Burada New Folder'a basıyorsunuz ve kendinize özel bir klasör oluşturuyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Öğretmen Çocuk klasörümün ismi. Buradan kategori seçiyorum. Ne olsun? Sanat olsun. Buradan da klasörümün işte tanıtımı, tanımı, açıklaması yani. Ne yapalım? Öğretmen Çocuk Web 2 araçları eğitimleri. Deneme amaçlı yapıyoruz. Ve buradan Create'e basarak klasörü oluşturdum. Ben şimdi bu klasöre ne yapacağım? Asıl yapmak istediğim şey olan e-dergi, e-book'u, kitabımı oluşturacağım. Add new book diyorsunuz ve ekliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bir duralım. Şimdi şöyle bir durum var bu uygulamada bir özellik. Önceden hazırlamış olduğunuz PDF'leri buraya yüklüyorsunuz. Ondan sonra bunun üzerine düzenleme yapıyorsunuz. Normalde klasik olan nedir? Boş sayfayı açarsınız. Onun üzerine eklemeler yaparsınız. Hayır, bu size daha bir kolaylık sağlıyor. PDF dosyalarınızı buraya yüklüyorsunuz. Onun üzerinden düzenleme yapıyorsunuz. İsterseniz boş, boş PDF yükleyin. Hiç fark etmez. Bu size kalmış. PDF nasıl yapılır bunları biliyorsunuz. İnternetten araştırabilirsiniz. Yine isterseniz ben size özel bir video çekerim bunun için. Şimdi ben deneme amaçlı bir PDF yükleyeceğim. Şunu yapıyorum. Bu dosyamı yüklüyorum mesela örnek amaçlı. Sizler de görün diye. Bu sırada bu dosyamın, kitabımın adını yazacağım buraya. Öğretmen Çocuk Web 2 araçları olsun kitabımın ismi. Buraya tanıtım yazı yazıyorsunuz. Anahtar kelimeler, kategori tamam. Burası tamam. Şimdi kitabım da yüklendi bu arada. Gördüğünüz gibi. İsterseniz hiç zaman kaybetmeyelim. Kitabı düzenlemeye geçelim. Bakın sayfamız hazır, dergilerimiz. Düzenlemeleri size ait. Bunları siz yapacaksınız. Peki nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar öncelikle hemen şu sağ üstte bulunan şu sihirli kalemi görüyorsunuz değil mi? Online editör kısmı. Buraya tıklıyorsunuz ve kitabınızın ayarlarını, düzenlemelerini buradan yapacaksınız. Ne yapacağız buradan? Hemen sol tarafa bakın. Burada sayfalar var bu arada. Birinci sayfayla başlayacağız. Buradan bağlantı ekleyeceğiz. Buradan resim ekleyeceğiz. Görsel ekleyeceğiz. Buradan isterseniz video ekleyeceğiz. Ses ekleyeceğiz. Bakın çok güzel bir özellik. Text. Yani yazı yazacağız. Asıl bize lazım olan şeyler bunlar. Şunu şu an kaldıralım. Bu kalmasın burada. Delete diyorum. Şurada hemen üstüne tıklayın. Burada bir çöp kutusu var. Bakın. Bir daha tıklayın. Çöp kutusu gitti. Yine bakın slider. Bakın sayfaların nasıl geçileceği gibi ayarlar da var. Ve hotspot var. Bu da çok hoş. Hani etkileşimli görseller hazırlıyorduk ya, işte direkt bu uygulamanın içinde zaten var. Şimdi bağlantıdan başlayalım arkadaşlar. Bağlantı eklemek istiyorsanız şu linke tıklayın. Ve burada go to URL. Şimdi URL'ye mi gitsin, sayfaya mı gitsin? Bakın sayfaya gitsin derseniz kaç sayfa var? 6 sayfa var. Mesela şuraya 6. sayfaya gitsin diyorum. Buna tıkladığı anda.
Şurada kalsın. Bir de şu butona bakın. Buna da URL'ye gitsin. Mesela neye gitsin? Benim web sayfama gitsin. Buraya herkes kendi istediği bir linki gönderebilir. Başka bir sayfaya, bir videoya. Bu size kalmış. Ben ne yapıyorum? Web sayfama gönderiyorum. Bu da tamam. Ayarlamalar isterseniz yaparsınız. Renk ayarları falan da var. Bu tamamen size kalmış. Şöyle yapalım. Birkaç düzenleme ile. Şunu da yapalım. Hatta şunu da yapalım. Farklı olsun çünkü. Evet, bakın renkler değişti. Bu tamam. Ben görsel eklemek istiyorum. Ne yapacağım? İsterseniz kütüphane var. Kütüphaneden de eklersiniz. Buradaki kategoriler de var. Size kalmış. Deneyim amaçlı ben şu pandayı eklemek istiyorum mesela. Şurada dursun. Yine buradan upload diyerek bilgisayardan da yükleyebiliyorsunuz. Bu da güzel. İstediğiniz görselleri yüklersiniz buraya. Video için bakın YouTube var. YouTube mesela videonuzu şöyle diğer sayfaya ekleyelim. Şuradan tıklarsınız YouTube'a. Evet, bu anlattığım yerler ücretli. Şimdi ne yapacağız? Video ekledik. Artık ses ekleyeceğiz. Buradaki audio'ya basıyorsunuz. Buradaki buton çıkıyor. Burada bakın isterseniz local file yani bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan yüklerseniz, isterseniz buradaki audio URL'ye basıp internet ortamından bir sesi buraya ekleyebilirsiniz. Buradaki bağlantı üzerinden. Burada yine ses ayarları var. Ne zaman başlasın, ne zaman dursun gibi. Evet, geldik diğer özelliğimiz olan text kısmına. Buradaki text'e basıyorsunuz ve burada text yazıyorsunuz deneme amaçlı. Buradan isterseniz düzenlersiniz. Ve sağ tarafa bakın. Burada rengini, işte büyüklüğü, küçüklüğünü, puntosunu, kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Slider kısmından ise slaytların nasıl şekilli olduğu, nasıl geçmesi gerektiğini siz isterseniz ayarlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Benim en sevdiğim özellik de burada hotspot kısmından bir buton seçmeniz. Ziyaretçiler bu butona bastığında bir URL veriyorsunuz. Hangi URL, hangi bağlantıya gitsin? En başta vermiş olduğum örnekteki gibi buradaki bağlantıya buraya tıklayan ziyaretçiler gidiyor ve o bağlantı üzerindeki web siteyi inceliyor. Bu da güzel bir özellik. Arkadaşlar bu anlattıklarım ücretliydi. Ücretsiz kısım nasıldı? Siz PDF'i Word'e hazırlıyorsunuz. PDF olarak bu sisteme yüklüyorsunuz. Bunu zaten videonun başında anlatmıştım. Videoyu bitirmeden önce sizlere bir tavsiyem var. Telegram grubumuz var. Buradaki arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz bize isteklerini yazıyorlar. Ben de ona göre videolar çekiyorum. Burada tartışıyoruz, bilgi alışverişi yapıyoruz. Sizleri de mutlaka bekliyorum. Nasıl katılacaksınız? Açıklama kısmında bağlantı bıraktım. Oradan bulabilirsiniz. Evet, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Birçok video paylaşmaya devam ediyorum eğitime dair. Sizlere faydalı videolar devam edecek. Her gün bir video geliyor. Lütfen bu videoyu da beğenin. Görüşmek üzere.